Devam. Benim gözlüğüm nerede ya? Ben diyorum niye gözlerim ağrıyor? Uzun süre oynadıktan sonra. Hiç takmadım ki. Abi siz sadakat puanlarına çok takıyorsunuz kafayı ya. İşte bak bu kadar sadakat puanım var. Seni bu kadardır izliyorum demek ki demek yerine. Boş ver ya. Ver bakayım. Güzel.
Göster hünerini.
Bu güzel ya. Böyle iyi. Burayı kazanırım. Okey. Nasus'la biraz ulti attım zaten bitti burası. Güzel bir. Nasus'un ulti atmasına gerek kalmayacak. T R'den çıkacaktım. Canım istemedi çıkmak. En kötü düşeriz, ne olacak?
Onları kılıçlar yiyecek.
Hmm. Burası lose koktu. Güzel koymuş şeyi. Demir Solari'yi. dört düellocu. Yani buradan bir kill bile alsak kafi diyeceğim ama zor. Çok zor bir kill bile almamız. Güzel. Sanırım can tutmak için bu iyi gibi değil mi şu anda? İyi iyi. Az yiyelim en azından. Helal Galio, güzel geldin. Morello iyi gibi.
Kennen güzel geldi. Kennen'ın perfect itemlarıyla oynuyorum. Bu el muhafız gelir mi? Sanki gelir gibi ya. Ha? Güçlüyüz de şu anda. Nikom da var. Her türlü gelir ya. Akali'yi çıkaracağım ama. Ninja'yı kapatıyor. Galio'yu güçlendirelim. Burası da win gibi. Herkes çünkü şeye geldi. Kennen'ın yanına geldi. Tamam, Dari ikinci ultiyi de atar mı bilmem ama ölecek. Mük. Harika. Güzel gidiyoruz. Jarvan. Harika. Negatron. Güzel. Aşırı büyük sopa. Nice. Abi galiba bu oyun Kennen oyunu ya. Bu oyun Kennen oyunu arkadaşlar sanırım. Zilean üç ne zaman abi? Ya keşke gelse de yapsak ya. Oy. Yani Zilean üç neden yapamıyoruz abi? sekiz level'da mesela biz her üç dediğimiz hero'yu sekiz level'da böyle buluyoruz. Ufak ufak böyle. sekiz level'da ufak ufak böyle buluyoruz. Ondan sonra geçiş yapıyoruz. Ama e, mesela Zilean hiç bulamadık Fortune oynarken. yedide sekizde. Hep Samira, Yone, işte Sett. Sett de bulamadık gerçi. Yo, Samira, Yone. Yanım birazcık daha az kalkan aldı. Sıkıntı yok. Açacak yine ultisini. Hop ölecek zaten. Ölmedi ya la sömürücü sayesinde. <laughs> Burası win mi? Win. Galio güzel indi. Artı Nasus daha ulti atamaz. Yani inşallah. Heh, atamadı. Attı lan. Attı da öldü. Vaykeko. üç beş. Bar vurdum. Temiz. Bir gün gelecek o Zilean'e inanıyorum ben. Vallahi ben de inanıyorum.
Bela neredeyse ekmek orada.
bir iki altı kültist oldum. Ve altı altı kültistim. Aynen altı çağrıcıyım. Süper. Hafız üç çağrıcı olacağım yedi level'da. Pekala. Yanın mükemmel yerde. Selamlar beyler. Ki Troll Gaming var mı bugün? Her oyunumuz troll. Sadece hem win alıp hem de şey yapmaya çalışıyorum. Temiz, güzeldi.
Av peşinde.
Bu arada sizi bilmem ama ben West'tekindense bu hesaptaki şeylerimi daha çok beğeniyorum. Ee, Okey. Senin ultisi yine herkese çarpıyor. Artı Vlad'ımız var. Nice. Galio da mükemmel geldi. Bir de Kennen'ı yanlışlıkla bir iki yapsam. Of.
O kadar iyiyim tabii.
Ronch bana aşırı tatlı geliyor. Bana Kiki ya. Böyle be- belini çeviriyor ya böyle kıvıra kıvıra. Çok tatlı ya. Cho'Gath'ta mana var. Olmazsa en kötü Kalista'yı alacağım. O mana kaldı hem de Cho'Gath'ta mana. Yani bu Cho'Gath'ı muhtemelen satmam. yedi level'da koyarım yere. Arama yaparken. Çünkü T F'i satacağım ya. Kalabilir yani. C C C C'dir yani arkadaşlar, değil mi? Kennen. Sattık mecbur. Ee, Kalista sana elveda mı diyoruz? Yani Sivir'in ultisi daha değerli bizim için. Evet, sana elveda diyoruz abi. Ha, burası için işte önemli Kennen'ın içine girmesi. Ay Kennen çok güzel yerde lan. Aç ultiyi öl abi. Aç gönül rahatlığıyla öl. Geber kardeşim. Hiç sıkıntı değil. Kennen mükemmel yere girdi. Bu kompun counter'ı ya Kennen. Arkadaşlar. Çok iyi.
O kadar iyiyim tabii.
Ya bunun karşısına dizildiğin anda Kennen mahvediyor.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Oy oy oy. Yine, yine efsane Kennen ultisi geliyor. Galio da geldi abi. Üf. Combo kombonun güzelliğine bak. Bir şey, ben sana bir şey söyleyeyim mi Umut? Ee, oynarken öyle güzel konuşarak oynuyorsun ki bence bizler de alıp çok konuşmuyoruz chatte. Abi çok tatlısın ya. Yemin ediyorum var ya bak şu an bu yüzündeki gülümse o kadar doğal bir gülümseme ki. Şımardım, götüm kalktı. Ee, Umut senin ben çeneni diye bir başlıyorlar. Tabii samimiyetten dolayı. Ya hayır hayır. Olmaz. Tamam, Seju'yu da bulduk arkadaşlar. Şu an board'umuz mük gidiyor. Harika gidiyor. Oy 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 Aatrox, Kennen. Ee, win alırsak Jarvan çıkar mı? Çıkar. Win alırsak burada Jarvan yok olur. Kennen ultisi de mükemmel geldi. Bir Kennen'ın ultisi daha gelmez ama burayı yenildik. Çok güçlü çünkü bu Morgana. Çok güzel abi. Çok güzel Loz. Eyvallah.
Saldırı zamanı.
İradesiz. Madem öyle istiyorsun, tamam.
Eyvallah, teşekkürler Lord Fireprof. Teşekkür ederim. Az önce Kennen bu arada iki olsaydı kazanırdım orayı. Şu sana kankam. Seri ulti. Seri hareket. beş sıfır set. Çok güzel. Tamam, üç, dediğim gibi dört muhafız üç çağrıcı olduk yedi level'da. Tam istediğimiz gibi oldu burası. Çok az aratarak da istediğimiz her şeyi bulduk. Neredeyse. Ee, sekize gitmeli miyim onu düşünüyorum şu anda. Bence sekize gitmeliyim. Her şeyin peri var. Aatrox per, işte şeyin peri falan. Bir tane basacağım sadece. Pıt. Okey.
Madem öyle istiyorsun, tamam.
Bir tane daha. Tamam. Kafi değil mi? Bence yeterli. Rakan mı, Elis mi, Jarvan mı? Bence Rakan bir yerine, yani Rakan bir Elis yerine girmez. Ben Pyke'ı hiç görmedim. Ben Pyke'ı hiç görmedim abi. Arkada o kadar güzel kamufle olmuş ki şerefsiz. Güzel ulti Kennen'dan. O Yasuo ölür mü? Çok güzel. Ha gayret. Yasuo öl lan. Oha. What the fuck? Bro. Yasuo kahrından öldü yani. Yone'si falan mı var abi bunun? Yok. Bir mana daha alırım o zaman. Ya da dur bakayım. Yo. Evet. Yani mana alalım. Belki çift eldiven atar. Statik falan yaparız Xayah için. Güzel oluyor. Bow eldiven atabilir. Belli olmaz. Bir seçilmiş Kennen gelir mi? Gelmez. Oha. Bu da keeper. Ben de keeper'ım. Altı muhafız bu. Beni yener ya. Bir de Azir'i var. Yerden Azir'i aldı, içimden geçti. Benimki daha ulti atamadı değil mi? Attı da yoksa ben mi görmedim? Galiba ben görmedim. Bar yedik arkadaşlar. on altı mı? on beş. on altı işte. Ay ay. Şaka gibi ya. Sıfır golda düşmüş. Elis seçilmiş. Azir'i aldığı yerden doğradı hepimizi. Lan iki kere bastım neyse. Şöyle yaparım. Bir anda çok düştük ama lobinin canıyla iyiyiz. Yani orantılıyız. Asol'ü çekerse Aatrox'um iyi olur. Önemli. Çekmeyecek galiba. İkisi de damage gelmiş galiba. Yo, biri, biri hasar biri damage de olabilir. Şaka gibi abi. Herkes high roll lobide. Arkadaşlar eyvah düşüyorum. Herkes high roll. Daha fazla kaybetmek istemiyorum. Mana, eldiven.
Kennen geçtim. Fuck. Bir tane Kennen kaldı son. Haydi bakalım. Çok güzel ulti. Bomba kombolar mombalar. Yere bir tane Kadim Orman mı koysam yoksa şu anlık çağrıcı açık mı kalsa? Çok güzel C C uyguluyor. Bence kalabilir. Hangover kankam. Kusura bakma ya. Bir de adam izleyicimizmiş. Unsub abi. Geldi. Şu an unsub geldi.
Kurt saldırır. Saldırı zamanı. Hayatın daha
Harika. Tamam, oyun bitti gibi ya. Büyük bir şanssızlık olmadığı sürece oyun bitti. Şunun yerine Zilean istiyorum. Kadim Orman'ı boş vereceğim arkadaşlar.
Sıkıntıdan ölme.
Samira da tutacağım. Samira içimizden geçiyor sonra. Yone sıkıntı ama gelecek her türlü. Level üç bakalım ne yapacak burada. İçinden geçti ama bir tek Yasuo'ya vurmadı galiba. Sıkıntı yok, kazanırız burayı. elli bir büyü direnci var şu an. Bir statik patlasa kırk dört büyü direnci var. Ee, lol. yirmi beş stack oldu herhalde o yüzden. Ulan çok iyi gelmedim mi? Altı muhafıza çıktın çat diye. Doğru abi. Öyle artık kanka. Heh. Teşekkür ederim. Çok güçlü ya Yasuo Yone gelince. Al zili. Adam ya, adam geldi adam. Aa, baby. Abi aklıma o şarkı geliyor. Yapmayın yapmayın. Adamın dans ettiği şarkı aklımda çalıyor. <laughs> Zilean ultiyi de verdi. Güzel. Kennen sendeyiz hadi abi. Helal. Kennen davetiyeyle ulti açtı yemin ediyorum. Evet evet arayacak bir şey kalmadı. Level bekliyorum. Belki ortadan Kadim Orman buff falan alırız. En fazla. Kennen gerçekten metanın efendisi falan ya üç olunca. üç olmasa bile belki de öyle. Kariyer almazsa her türlü bu. Güney burada mı? Güney burada mısın? Alo. Solari. Aa, çok iyi. O Azir'i almayacaksınız. Almayacaksınız. Kanka tamam almayalım. Adam tilt olmuş lan muhafızlara. Allah'ım korkuyorum şu an. Adam bilenmiş muhafızlara abi. Uuu, hızlı bir fast seri Kennen ultisi ve önem, ölen bir Katarina abi dönemeden. Seri biten bir fight. Bar, bam. Devam ki. Kaç vurduk? on altı.
Ay, Hangover o geldi. Ulan ona göre dizmiş olduk sanki. Ben aslında şuna göre dizmiştim. Bir şey diyeyim mi? Burası yenildi ya, yenildi ya yine. Asol yenildi. Biz burayı zaten yok etmişiz. Göz açıp kapadım yok ettik abi. Kanka kusura bakma. Ansap kesin geldi ya. İlk dört olsaydı bari. Yok beş. beş de iyi. sıfır puan değilse. Orf. Aa yenildi Yasuo. Lol. Ayvalık kar mı yedi sabah? Oha. Hop. Büyü hasarı. Tak tak tak. Bam bam bam. Devam abi.
Sessiz bir ölüm.
Kennen ne yaptı? Kennen yeniliyor. Buna karşı. Nasıl yeniliyor? Hmm. Kennen'ı üç değil ki. Nasıl yenilmesin? Xayah üçleyebilirim bu arada. Lee Sin bunu tekmeleyecek. O yüzden böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hmm. Okey. Kennen ee, bakalım ne yapacak buraya abi. Aatrox ultisi önemli burada arkadaşlar. Zilean attı ultisini. Kennen açtı ultiyi. Bam bam bam. Level üç ee, şey farkı. Kennen farkı bu arada net. Kankam sana eyvallah.
Hayatın ince bir
Tamam. Ee, muhafız düşmanıyla baş başa kaldık. Xayah üçlenir mi arkadaşlar? Deneyeyim mi Xayah üçlemeyi bundan sonra full aratıp? Ne diyorsunuz karoselden sonra? Xayah üç yapmayı deniyor muyuz? Bana bunu söyleyin. Bastım bir tane. Xayah, Xayah yok. Tamam. Lee Sin'i zaten iki. Bak şimdi bak. <laughs> Yedi mi acaba? Çok merak ediyorum. Dur bakayım yedi mi yemedi mi? Yemiş. <laughs> Yemiş abi. <laughs> Abi çok iyi. <laughs> yirmi vurduk öldü. <laughs> Kankam. on dokuz. <laughs> Azir var yerde. Tamam Azir alırım, Kennen'dan şey yapmasına gerek yok, korkmama. <laughs> Hiç girme o topa de, de, diyen var. Ne koyacağız ki yere başka? Patates oldu öyle öyle. Adama mı salaydım Azir'i, neden ki?
Hayatın pahasına dans.
Madem öyle istiyorsun, tamam.
Video hayırlı olsun. Yes! Hem XAYAH üç hem KENNEN üç abi. Yapamamıştık, yaptık. Nice. Huh! Güzel. Tamam. Kickle abi, kickle, sıkıntı yok. Kennen'ımı kickleyebilirsin. Ama o Ken- Aa, Aatrox'umu kickledi. Lol. Hop! XAYAH üç abi. Arkadaşlar artık umarım bir beş bin altı yüz aboneye adım adım. Çok az kaldı. Bu video geldiğinde muhtemelen beş bin altı yüz abone olacağız. Çünkü siz beni çok fazla destekliyorsunuz. Ben de bu desteklerin farkındayım ve size böyle içerikler yapıyorum. Ee, ve altı bin abone olduğumuzda
Ağa bağlı.
hepinize nude atacağım. Şaka şaka. Bu şakaydı. Burası şaka. G G's.